Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mini Games'in lobisi değişmiş diyeceğim. Heh, bir de arkadaşlar ekip Mini Games oynuyoruz. Arkadaşlar işte bunu bilmiyorsunuz, açıklayayım işte. Ufak ufak oyunlar oluyor. Sonra bu oyunlardan biri oluyor. Çok eğlenceli oyunlar. iki dakika falan sürüyor en fazla bir oyun ya da böyle bir dakika falan.
Bomba bıraktım.
O, buradan da oyunu falan seçebiliyorsunuz on dörde. on dört Robux'a. Yani o dev saldırısı Mister Thanos, Mister Arkadaşlar bu arada oyunda eşya alabiliyorsunuz.
Ben aldım mesela.
Böyle radar madar da alabiliyorsunuz.
Ben
Bakın mesela ben radardayım şu an. Mesela
Oy devasa saldırı.
evet.
Oğlum bu ne be?
eyvah yandık yandık.
Arkadaşlar şimdi bundan kaçmaya çalışıyorsunuz. Oyun Türkçe bu arada. Öyle bir özelliği de var. Ama bazı yerler İngiliz.
Ben galiba hareket ediyorum.
İyi bak, doktor sana saldırıyor.
Beni görebiliyor musunuz?
Yeşil, yeşil olunca zayıf noktada.
Öldüm bile.
Oğlum gözükmüyor ki.
Benim biraz böyle internet. Ben dondum böyle ne oluyor diyorum. Hemen birden şey oldu. Baktım ölmüşüm. O zaman bana ateş
Arkadaşlar ben de lazer. Ha arkadaşlar şimdi mesela oturdu ya, ona tıkladığımızda canı gitti. Şundan da radar var arkadaşlar.
Oy güzel. Gelin gelin sizi istiyorum.
Sıkıyor sıkıyor. Adam tarıyor yalnız, size geliyor.
Kaçın.
Arkadaşlar oyunda siz dışında odaklanmanız için daha böyle diğerleri gölge gözüküyor. Ve oyuna güncelleme gelmiş.
Oğlum bu benim en sevdiğim oyun ya.
Öldüm be.
Öldü ya project. Arkadaşlar bu arada buradan oyunlar tamamlayıp elmas kazanıp oradan isminiz falan değiştirebiliyorsunuz. Savaşçı, Destinet gibi.
Ben savaşçı dedim.
Ben,
Destinet gibi.
Ben savaşçı dedim.
ben savaşçıyım.
Arkadaşlar bu sayede lakabınız oluyor.
Yani
Savaşçı adam.
İşte öyle arkadaşlar.
iki yandan da vurun, iki yandan da vurun.
Arkadaşlar biz kaldık. Yeah bak. Kazananlar iyi iş. Bak böyle <laughs> efektleri iyi yani.
<laughs>
Gözüküyor arkadaşlar işte dediğim yerler pet alabiliyorsunuz
Evet arkadaşlar.
Ya ya
burada.
Gizli yer var bir tane de.
yaşa. Bizim çok yaşa.
Arkadaşlar bakın burada şey var işte.
Bomba var arkadaşlar.
Burada eşya alıyor. Ay buradan eşya alıyorsunuz, oradan isim alıyorsunuz.
Oo bu çok iyi.
Bunlar oyunun yapımcısı mesela. Bu lobi yapımcısıymış. Bu bir saniye. Bu herhalde oyun yapımcısıydı.
Uuu. Uuu.
Neredesiniz? Ben sizi göremedim.
İşte bu oyun yapımcısı
Uuu.
Hah.
gözüküyor. Arkadaşlar gizli bir yer daha var kaydırağın orada. Gösteremem. Şu an savaş başladı.
Evet,
Bu canavar bizi aa, tek at.
Arkadaşlar artık düzenli video gelecek. Allahu Ekber.
Aa.
Son birisi gitti.
Abi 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 düşeceğiz.
Aa,
Orta, ortaya mı attı?
Aa. Aa ben öldüm. Abi ben kaydım aslında, geldim gelmedi.
birkaç kişi çıktı.
Ben ondan uzaktaydım ama böyle aşağı doğru yaptığım için.
Aa! Abi Opsi kırk beş de sen de hepsinde ölüyorsun ya.
Evet.
Hayır abi, bende biraz internet bozuktu.
Ha. Yani interneti bahane ediyorsun.
Ama bir dahakine iyi oynayacağım, merak etmeyin.
Eyvah çok aa,
Arkadaşlar işte ben lazer aldım ama bu lazer iş, işe yaramıyor.
sahte ısık yarıyor sadece.
Yoksa bu süper kahraman oyunların...
Hayır. Yutku.
Bir tane daha gitti, sadece üç kişi kaldı.
Yani maşallah nasıl?
Biz
Ya sen nasıl ölmedin ya?
Ay!
kazandık. Oo çok fazla kırk lira verdim ona.
Level atlayınca da kırk lira veriyor arkadaşlar. Arada bir müzik çalıyor. Burada şey oyunu gitmiş.
Ne?
Burada zıplama oyunu vardı ya, hatırladınız mı? Arkadaşlar zıplama oyunu vardı.
Evet ya.
Öl...
Oğlum hatta hep ilk zıplayan ben olacağım ben olacağım diye savaşıyordum.
Neredeydi?
Ha.
Zıplama yerine çabuk olun.
Oo, burayı geliştirmişler. Eskiden burası sırf bir yerdi. Oo, süper yapmışlar yalnız.
Siz nesiniz? Ben maviyim.
Ben, ben kırmızıyım. Arkadaşlar bunda da tüfek gelecek. İkimizi elemeye çalışacağız. Ya hak! Ya hak, sıkın sıkın. Şu adama sıkalım. Ha, Pro X düşman.
Serdar.
Korsan savaşları. Sıktım.
Birader bu ne?
Aa, <laughs> Opsi kırk beş D'ye geliyor, ikisi geliyor. Olmaz, ne yapacağım? Ya gittim ya. Ha arkadaşlar bu arada şimdi onu gösterebilirim.
Yeah.
Çok hızlı oyun geçiş araları olmuş ha.
Hadi burayı, hadi burayı birlikte.
Öldüm.
Arkadaşlar bu su bu arada bu kadar gerçekçi değildi bildiğiniz Roblox'uydu. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Biz uzun zamandır oynamıyoruz. Ama biz yine oynuyorduk eskiden bayağı bir.
Ne oldu ki? Zıplama yeri neredeyse?
Mesela bu kömür şey olmuş.
Aa ben öldüm.
Arkadaşlar burası çok gizli bir yerde.
Ama en fazla ben.
Sırf şu kapak vardı. Geliştirmişler ve şey yapmışlar bakalım. İçinde değişiklik yok ya.
Görünmüyor.
Bir masaların yerleri değiş.
Ama şurada daha çok görünür yapmışlar.
Arkadaşlar bakın. Şurada radar da alabiliyorsunuz. Mesela ben ne kadar uz mesela çok
Ne?
Bir tane şey
bu...
Oğlum
buldum, gizli geçit.
Abi her şey gelmiş ya.
Buradayım, kurtarın. Bomba bıraktım, sakın gelme.
Gidiyorum, bay bay.
Arkadaşlar bu arada eşya da seviye atlamamız için on sekiz oyun kazanmak gerekiyormuş işte.
Aa, kaçın.
Kazanmak gerekiyormuş işte.
Ben seviye atlayarak bu bombayı aldım.
Abi eskiden
Bunlar da değişmiş.
Ama hiçbir şey yok.
orada.
Ne diyeceğiz?
Ben saklananım.
Bu ne?
Siz?
Abi yeni oyunlar da gelmiş. Saklanın. Aa aynısı.
Ben bunun ardından...
Biz bunun videosunu çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Ha, ara, arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz bunun videosunu çekmiştik.
O nasıl vurdu?
Ya abi ya. Biz... Ya abi ya. Bizim bir arkadaş vardı, oyuna girmiş. Ama adam aldı beni ya.
Becerikli ne be?
O bu Aa gitti.
Becerik.
Abi ben...
Abi bakın şu bizim tanıdığımız birisi var ya.
Yani bize bakarak yapıyor bence.
Evet. Pros mu? Pros.
Becerikli bence çok kötü.
Bence biz bu turu atlayalım gelin çünkü on dakika video olacak. Ya da on iki on üç olur. Eğlenceli çünkü ya.
Oo, Pros.
Evet arkadaşlar şimdi hala bulamadılar. Bir adam kalmış oğlum. Neyse arkadaşlar.
Hayır, iki adam. Yok, bir adam.
Arkadaşlar burada değişmiş.
Abi bombalama yerine gidelim.
Her yer değişmiş.
Koş.
Nereye?
Bombalama yerine. Oradan bir şeye gideceğiz.
Ha evet, hatırladım ben.
Nereydi oğlum bir saniye.
Bak burada, burada.
Ha bomba. Bomba yeri vardı. Orada değil, öbür tarafta.
Oo.
Biliyorum ama burası daha kısa.
Aa!
Oo yeni ateş gelmiş oğlum buraya.
Oo, roket gürültüsü çok iyi. Ben sizi bunu...
Oyunun sesleri açık değil, bir saniye açayım. Abi ne alaka, tövbe tövbe. Arkadaşlar ben sunucuyu tekrar tanıtayım işte.
Ben
Hata verdi Allah'ım ya Rabbim ya. Ne işte bu arkadaşlar. E, bu arkadaşımız lobi yapımcısı fotoğrafı işte.
Ya! Kaybet.
Bu oyun yapımcısı çok zeki. Bu da ne? Bu geliştirici. Mesela arkadaşlar bu isim satıyor. Şey aldıkça da şey geliyor. Mesela en zengin. Zengin on bin lira. Ona o kadar para. Abi misket oynayacağız şimdi. Arkadaşlar misket oynayacağız. Şimdi buradan yanınıza şey alabiliyorsunuz. En pahalısı renkli anka kuşu.
Sonra burada da e, heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada misket ama biraz kontrolünüz iyi olması gerekiyor.
Gerisi.
Bu ne? Ha, versiyonları da var. Bu arada arkadaşlar bu oyunun Energy Assault diye bir oyunu çıktı. Bir oyunu çıktı arkadaşlar. Çok sakin. Ee, oyun çok iyi yani böyle Arsenal oyuncuları için tam da böyle.
Aa,
Arsenal benzeri. Arsenal böyle Zula'ya benziyor. Ya abi Opsi kırk beş diye nasıl bu kadar iyi gidiyor ya?
Ben de çok iyi gidiyorum.
oğlum ben en sondayım.
Ha, ben öndekini senden karıştırdım.
Düştün. Ah!
Geçti. Oo, iyi iş dedi. Bu abi benim iyi param varmış yalnız bir saniye.
Ya geçtim.
Ben şey alacaktım, drone alacaktım. Drone ne kadar, on bin mi?
Ama ben yenildim kesin.
Oo, drone'a yaklaşmışım ya.
Birazcık daha bırakırsa
Aslında lazeri almasam var ya ben. Lazer ne kadar bu arada?
bu kadar.
iki bin iki yüz ya, ne güzel şey alırdım. Drone'u.
Drone uçuş olarak.
Özledim.
Ben döner robot parkı alacağım.
Arkadaşlar.
Evet, bu en sıkıcı oyunlarımızdan bile.
Heh. Arkadaşlar son iki tane oynayalım bundan beraber. İyi, bir de size füze fırlatma yerini göstereyim. Oyun yani bayağı gelmiş o yüzden.
Yani vakit
İsyan ediyoruz. Noob, noob diyor. Arkadaşlar bu oyun işte böyle geçeceksiniz.
bizi gülüyorlar galiba. Hadi, aa şu kız noob diyor bize. Kim noob diyor oğlum?
İçinden geçtiniz siz.
Hayır ben geçemiyorum.
Hmm. Allah. Oyunun sesini açtığına bin pişman oldum.
Oğlum bize noob diyor ya. Kendisi noob.
O tabela niye yanında var onu sormak lazım. Arkadaşlar saniye var. Oh, oh, oh.
Kazandım ben.
Arkadaşlar buraya düşüyor ve erimeye başlıyor.
Kazandık, canımıza değsin.
Evet, lazerimiz.
Benim
Oğlum bize noob diyor be.
Arkadaşlar hemen göstermem lazım.
Sensin o noob.
Çünkü oyun artık çok hızlı başlıyormuş.
Ağla.
beş dört oyun seçiliyor, tamam. Arkadaşlar şurada bir top var. Böyle gerçekçi yine. Roblox'a ne kadar gerçekçi.
kaygan kısa.
Kayan kızak. Bunda kızakla kayıyoruz.
Kayan kızak. Kaygan kızak.
Ha, kaygan işte böyle atıyorsun taşı.
Sonra şuna geliyorsunuz işte. Burada da havuz var. Oo, ben yenerim yalnız.
Aa, ben bunu biliyorum. Bunu biliyoruz. Daha önce oynadık biz bunu.
Ben bunda kazanmışlığım vardı.
Hayır.
Evet evet.
Misketten daha iyi yani. Of, zor yalnız.
Ben süper hızla gidiyorum. İkinciyim şu an.
Yok daha
Birinci kim?
Aa,
neler.
yok.
Oo! Kim birinci?
Aa, ben şeyimden düştüm. Oğlum ben şeyimden düştüm.
Arkadaşlar.
Ya ben çıkamıyorum.
Aa.
<laughs> Diğerleri.
Ya ben de bak oldu ama.
Bakalım ilk kim gelmiş? Arkadaşlar orada ilk yazan ya da en son yazan işte. İki parti çıkmış oyuna.
Evet kazandım. Ben de geldim.
Ya ikinci olmuşum ya.
Bak son saniyede geldim oğlum. Son saniyede.
Neyse neyse arkadaşlar, bu çiğ köf neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Tam bir saniye kaldı olması lazım.
Hadi iyisinizdir. Her video düzenli, ay her hafta düzenli video atacağız arkadaşlar. İstekleriniz varsa yorumlara yazın.
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada yorumlar kapalı mı? Onu anlamadım da. Bu kardeşimiz işte görüşürüz diyor size.
Evet, kapalı tutuyor işte.
Hadi görüşürüz. Eyvallah. Bam.